İç mimarlarımıza bir görüşme ayarlıyorum o zaman. Tamamdır, çok teşekkürler. E, Merve, tarzın bana verir misin aşkım? E, tamam hayatım, ikinci çekmece Ya, ya sen versen. Nasıl? Beğendin mi sürprizimi? beni mutlu etmek için önce sinir etmek zorunda mısın Bora? Ben seni mutlu etmek için önce sinir etmeye de razıyım. Hmm. Serseri. Ay tamam buranın iyileri üstünde işine dönün. tamam. çiçekler. Ben de. Pasta. Yüzük. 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 Cebinde var acım. <laughs> evet, yüzük cebimde. Müzik. <laughs> Müzik bende. Video kaldı bir tek. Video? Video. Video Selin'deydi. Selin. Selin. Ha. Video. Ha. Dur tamam, şey görmek istersen çantamda. Hı hı. Ben gece bu çantama koymuştum, sonra sabah da... İbo'da unuttum. <laughs> Video yok mu? Tamam panik yapma. Ben şimdi iyi boy arayıp isteyeceğim. Bir dakika. Abi hemen ara abi. Selin Hanım için gelmiştim. Efendim? Selin Hanım. İsim? İbo. <laughs> ee, ben haber vereyim kendisine. Hiç gerek yok. Beni bekliyor zaten. Hemen bir şey bırakıp çıkacağım. <laughs>

Cansın. Sana bir kahve ısmarlayayım. Klinikte işlerim var, kaçıyorum. Size kolay gelsin. Dikkatli git. <laughs> Ayda, ne oldu canım sen öyle bir kaldın? Ne alakası var canım? Yok öyle bir şey. <laughs> Bu adam mı? Kim? Ay yok, bu benim veteriner arkadaşım İbo. Hani hep bahsediyorum ya. Ha bu o. Meşhur İbo. Yıllardır sadece veteriner dedin şu çocuk için senin ya. E veteriner. <laughs> evet, ben de onu diyorum işte. Hani başka bir şey söylemedim diye. Ya sen hayırdır ya? Sen şimdi konuyu karıştırma da Merve'yi çağıralım. Anlat bakalım şu adam kimmişse. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.